Sevgili izleyicilerimiz merhabalar. Yatırım Fonları bültenimizin bu haftaki sayısını da yayınladık. Size bu videoda biraz bültenimizi anlatmaya çalışacağım. İçeriğinden bahsedeceğim. İlk olarak birinci bölümde geçtiğimiz haftanın ekonomik gelişmelerinden ve piyasalardan bahsediyorduk. Bizim içerideki gündemimiz tabii dolardaki yükseliş ve gün içi yüksek volatilitelerdi. Yeni ekonomik modelin açıklanmasıyla birlikte geçen hafta oldukça yüksek döviz kurları gördük. Bununla birlikte Amerika'da yaşanan gelişmeler vardı. Biden'ın tekrar Powell'ı Fed Başkanlığı'na aday göstermesi, Amerika'dan gelen ekonomik olumlu veriler. Bunların hepsi acaba Fed'in tapering'i birazcık daha hızlandırabilir mi sorusunu gündeme getirirken bir anda Güney Afrika'dan çıkan yeni bir Covid varyantından bahsedilmeye başlandı. Tabii bu varyantın gelmesi, dünyaya yayılması, özellikle de aşıya karşı çok dirençli olması kafalarda soru işareti yaratıyor. Amerika'nın politikalarını erteleme konusunda da önümüzdeki dönemde bu konu gündeme geliyor olabilir. Buna da özellikle dikkat çekmek gerekiyor. Daha sonraki bölümümüzde sevgili izleyicilerimiz yatırım araçlarında ve fonlarda neler olmuş geçtiğimiz hafta kısaca buna bakıyoruz. Yatırım araçlarında altında, dolarda, euroda, borsada getiriler nasıl gerçekleşmiş? Bunların fon türleri bazında yansımaları neler olmuş? Fonların türler bazında ortalama getirileri, haftalık ortalama getirilerini bulabilirsiniz bu sayfamızda. Haftanın en çok kazandıranlarını merak ediyorsanız yine bu sayfamıza bakmanız lazım. Tabii ki en çok kaybettirenleri de burada. Bununla birlikte Sharpe rasyosu en yüksek ilk 5 fonu görebilirsiniz. Yatırımcı sayısı en çok artanları, nakit girişi en yüksek olan ilk 5 fonu yine bu sayfalarımızdan takip edebilirsiniz. Daha ayrıntılı bir analiz olarak kategorilerdeki en yüksek getirili ilk 3 fonu burada bir sayfada veriyoruz. Diğer sayfada en düşük getirili ilk 3 fonu yine buradan takip ediyor olabilirsiniz. Bültenimizin son kısmında bir fonun analizini yapıyoruz. Bu hafta seçtiğimiz fon TEB Portföy'ün Amerika Teknoloji Yabancı BYF Fon Sepeti fonuydu. TFF kodlu bir fon. Bu fonumuzun videosunu da YouTube kanalımıza yükledik bu hafta. Bültenimizde bu YouTube videosunun linkini de bulabilirsiniz. Buradan tıklayarak da videoya gidebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. TFF ile ilgili 25 Kasım itibariyle yapılmış bir analiz bu. Bu analizde hem getiri hem risk hem de performans açısından fonun nasıl bir yerde olduğunu takip edebilirsiniz. Detaylı bir analizdir. Bu analizi baştan sona okumanızı tavsiye ederiz. Portföy dağılımı nedir? Portföyünde tuttuğu ilk 5 yatırım aracı hangisidir? Diğer alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslamaları getiri anlamında nasıldır? Bunları da yine bu sayfalarımızdan okuyabilirsiniz.
Sevgili izleyicilerimiz, eğer bültenimize henüz abone olmadıysanız iyigelir.net web sitemize girerek e-mail adresinizi bırakın. Size haftalık olarak bültenimizi e-maillerinize gönderiyor olacağız. Umarız faydalı bir bülten oluyordur. Hepiniz yarar sağlıyorsunuzdur. Bir sonraki bültenimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.